Ben Muzaffer. Danimarka'dan geliyorum. 2,5-3 senedir şeker hastasıyım. Son şeylere göre baktım televizyon kanallarında, orada burada bir araştırma yaptım. Bunun bir ameliyat yolu varmış. Necati Hoca'ya ulaştım. Görüştükten sonra randevu aldık, buraya geldik. Şu anda şeker ameliyatı olduk. Bu üçüncü gün. Bugün taburcu oluyorum. Şu anda hastaneden çıkış günüm, her şey şu ana kadar çok güzel gitti. İlerisi için de inşallah iyi gider. Memnun olmasaydık zaten onu dile getirirdik. Şu ana kadarki gidişat çok iyi. Şu ana kadar her şey dört dörtlük gitti. Şeker ölçümleri de şu anda çok iyi. 117 civarlarında, 107 civarlarında. Şeker oranı da düştü. Ha, ilaç ile yani bundan sonra almayacağız. Necati Hoca ve tüm ekibine de teşekkür ediyoruz.